Yabancı ülkelerde. Tatlım, doğum günün kutlu olsun. 11 yaşına basmışsın. Al sana büyük. Hatta küçük de gelebilir ama büyük. Buyur. Türkler. Uy, benim kızım mı? Ay, benim torunum olmuş. 11 yaşına mı basmış? Aslanı, aslanı, neydi ki? Şunun ismi. Hah, patates. Al, al, al. İyi seneler. Hadi siz verebilirsiniz. Buradan neresiydi abone olma tuşu? Ha? Bilenler varsa yorumlara yazsın. Ona göre. Ha. Ay, nerede? Göstersenize. Ben de tıklayacağım bu video çok güzel olmuş da. Yılbaşı.